altı Şubat saat on dört on yedide merkez üssü Gaziantep Şehit Kamil'de yedi virgül yedi büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ardından aynı günde saat on üç yirmi altıda yedi virgül altı büyüklüğünde ikinci büyük bir deprem meydana geldi. İki büyük deprem sonrası iki bin sekiz yüz artçı deprem meydana geldi ve artçı depremler halen devam etmektedir. altı Şubat saat sıfır dört on yedide yedi virgül yedi büyüklüğündeki meydana gelen depremde çevre iller kaç büyüklüğünde deprem hissetti? Büyük deprem on ili etkiledi ve depremi en çok hisseden yedi il. Osmaniye yedi virgül beş, Hatay yedi virgül dört, Malatya yedi virgül iki, Mersin altı virgül dokuz, Kayseri altı virgül sekiz, Sivas altı virgül iki, Yozgat beş virgül dört büyüklüğünde deprem hissetti. Büyük deprem on üç buçuk milyon kişiyi etkiledi.